Hoş geldin.
Hoş buldum profesör.
Şimdi gözlerini ekrandan ayırma. Çünkü göreceğin cümle üzerinden birçok farklı konu öğreneceğiz.
Hmm, öyle mi? Tamam.
İşte cümlemiz. Orçun'un odası dağınık ve pisti.
<laughs> Hmm, bence Orçun odasını toplamalı.
<laughs> Önce bu cümlede kaç kelime olduğunu sayalım. Ne dersin?
Sayalım.
Tek başına anlamı olan ya da tek başına anlamı olmadığı halde cümle kurmamıza yarayan ses topluluklarına kelime yani sözcük denir.
Hmm, o zaman başlıyorum saymaya.
Başla bakalım.
Orçun'un bir, odası iki, dağınık üç ve dört, pisti beş. Bu cümlede tam beş tane kelime var profesör.
Şimdi bu kelimelerden bir tanesinin kaç harfli olduğuna bakalım. Hangi kelime olsun? Sen seç.
Odası kelimesini seçtim.
E hadi say bakalım kaç harfmiş.
O bir, D iki, A üç, S dört, I beş. Odası kelimesi beş harfli bir kelime profesör.
Harika gidiyorsun. Bakalım sıradaki sorumu cevaplayabilecek misin? Bu cümledeki kelimelerden oda kelimesinin anlamını biliyor musun?
E tabii biliyorum. Benim de odam var profesör.
Öyle değil. Sözlük anlamını biliyor musun?
Hmm, sözlüğüme bakabilir miyim?
Bak tabii.
Hmm, e, heh, O harfine geldim. Ok, oda, buldum.
Ne yazıyor?
Oda, evin veya herhangi bir yapının oturma, çalışma, yatma gibi işlere yarayan banyo, salon, giriş ve benzeri dışında kalan bir veya birden fazla çıkışı olan bölmesi göz. Profesör, kelimenin tanımını yaparken tek başına anlamı olmayan kelimelerden söz ettin. Bu cümlede var mı öyle bir kelime?
Var elbette. Bazı kelimelerin tek başına bir anlamı yoktur. Cümle içinde görev aldıklarında anlam kazanırlar.
Hmm, anladım.
Sence bu cümledeki hangi kelimenin tek başına bir anlamı yok?
Hmm, Orçun'un odası dağınık ve pisti. Hmm, tabii ki ve kelimesi.
Evet, doğru. Ve kelimesini cümlede kelimeleri birbirine bağlamak için kullanırız. Ama tek başına hiçbir anlamı yoktur. Demin sözlükte oda kelimesini hemen buldun. Sen sözlük sıralamasını biliyorsun galiba, öyle mi?
Aa, evet biliyorum. Ninem öğretti bana.
Anlatsana bana da.
Sözcükleri Türkçe sözlükte bulmak için sözcüklerin ilk harfine bakarız. Sözcükler sözlüğe alfabemizdeki sıraya göre dizilir. Sözcüklerin ilk harfleri aynıysa ikinci harflerine bakarız.
Harika. Hadi o zaman bu cümledeki kelimeleri sıralayalım.
Tamam. Orçun'un odası dağınık ve pisti.
A harfiyle başlayan bir kelime yok. O nedenle alfabedeki diğer harflere bakmalıyım. Hmm, B, C, Ç, D. Hah, D harfiyle başlayan dağınık kelimesi birinci sıradadır.
İkinci sırada hmm, Orçun'un ve odası kelimelerinin ikisi de O harfiyle başlıyor.
O nedenle ikinci harflerine bakacağız, değil mi?
Evet, ikinci harflerine baktığımızda ikinci sırada odası, üçüncü sırada Orçun'un kelimesi yer alır.
Evet.
Dördüncü sırada pisti kelimesi yer alır.
Sonra...
Ve son olarak beşinci sırada ve kelimesi gelir.
Vay! Sözlük sıralamasında çok başarılısın. Ninen gerçekten çok güzel öğretmiş.
Evet.
Son iki sorum kaldı. Dağınık kelimesinin zıt anlamlı kelimesini biliyor musun?
Zıt anlamlı kelime ne demek profesör?
Anlamca birbirinin tersi olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Örneğin büyük kelimesinin zıt anlamlısı küçük kelimesidir.
Anladım.
Söyle bakalım o zaman dağınık kelimesinin zıt anlamlısı nedir?
Dağınık kelimesinin zıt anlamlısı bence düzenli kelimesidir.
Harikasın. Toplu kelimesi de dağınık kelimesinin zıttıdır. Toplu ve düzenli kelimeleri eş anlamlıdır. Yazılışları farklı olduğu halde anlamları aynıdır.
Evet, haklısın profesör. Düzenli oda deyince de toplu oda deyince de aynı anlama geliyor.
Bu cümleden öğreneceklerimiz bu kadardı.
Bir cümleyle ne çok şey öğrendim profesör.
Değil mi? Dilimizi doğru öğrenmek çok önemli.
Ben çok seviyorum zaten Türkçe dersini. Aa, ödevim var benim. Gitmem gerek. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek?
Hoşça kal.
Güle güle.